Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Eğitime Yolculuk programına hoş geldiniz. Bugün çocuklarda ve gençlerde teknoloji kullanımını konuşacağız. Ve konuğum Hacettepe Üniversitesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi Bölümünden Profesör Doktor Sadi Seferoğlu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Filiz Hocam.
Hocam özellikle bizim alan itibariyle çalıştığımız da bir konu bu. Siz de çok iyi biliyorsunuz, çocuklar erken yaşta dijital dünyayla etkileşim içerisine giriyor. Teknolojiyle çok erken tanışıyor aslında. Böyle olunca teknolojiyle özellikle bu etkileşim kurma konusunda bazen dengeler sağlanamıyor, biliyor, evet bozulabiliyor.
Bozulabiliyor.
Teknolojinin doğru kullanılması, sorumlu kullanılması, etik bir çerçevede kullanılması son derece önemli. Aslında bunun desteklenmesi ve geliştirilmesi de gerekiyor. Şimdi özellikle hani bu kullanım durumlarını konuşacağız ama şunu da merak ediyorum. Tabii ki teknolojiyle buluşmak, teknolojiyle tanışmak son derece önemli. Bu artık bir gerçek ve önümüzde duruyor. Tamamen yasaklamak değil ama bu teknolojiyi de etkili ve verimli bir şekilde nasıl kullanabiliriz, bunu nasıl teşvik ederiz konusunda konuşmak gerekiyor. Öncelikle burayı biraz açalım istiyorum. Şimdi gençlerde ve çocuklarda teknoloji kullanımları ne durumda? Buna yönelik neler söylersiniz? Değerlendirmeniz nasıl olur? Buyurunuz.
Şimdi ben bizim eğitim fakültemizin BÖTE bölümü öğretim üyesiyim. Bunun sonucu olarak da doğal olarak eğitimde bilişim teknolojilerinin doğru seçimi, etkili ve verimli kullanımı konusunu sürekli inceliyoruz. Bizim çalışma alanımıza bakıldığında çocukların ve gençlerin sosyal medya kullanımları, mobil telefon kullanımları, işte internet bağımlılıkları gibi kavramlar da bizim ilgi alanımıza giriyor. Bu süreçte biz şu şekilde değerlendirmeler yapıyoruz. İnternet dediğimiz yapı özellikle webin ortaya çıkmasından sonra tüm dünyada çok hızlı bir şekilde yayıldı. Kapsama alanı genişledi. Özellikle 2000'li yılların ortalarından itibaren çocukların ve gençlerin bu ortama giderek daha çok sayıda girdiğini gözler olduk. Çocuklar bu ortama sadece kendi istekleriyle girmiyorlar aslında.
Hı hı.
Sistemlerin yapısı da biraz zorluyor. Örneğin çocuklara akıllı telefonlar alıyoruz, çocuklara tabletler alıyoruz eğitim amaçlı kullanılsın diye veya evde anne babayı çok fazla rahatsız etmesin diye, kendi başlarına çalışabilsinler diye, kendi başlarına olabilsinler diye alıyoruz o cihazları.
O cihazlar alındıktan sonra da tabii ister istemez o cihazlarla çevrimiçi ortamlara bağlanma söz konusu oluyor.
Hı hı.
Çevrimiçi ortamlara bakıldığında da aslında bu ortamların genellikle kontrolsüz ortamlar olduğunu görüyoruz. Güvenli internet, internet güvenliği gibi kavramlar konusunda anne babalar olarak çok bilinçli değiliz maalesef. Bu konuda çok çalışma var ama o çalışmalar herkese aynı düzeyde ulaşmıyor. Böyle olunca da tabii çocuklar o ortamları keşfetme eğilimine giriyorlar. Çocuklarda zaten merak çok üst düzeydedir.
Hı hı.
Bir de çocuk doğal olarak oyun oynamak ister. Oyun alanlarını keşfediyor. Böylece o girdabın içine girmiş oluyor. Burada tabii ki anne babaların özellikle örneğin daha çok annelerle zaman geçiriyorlarsa annelerin bu konudaki bilinçlilik düzeyi çocukların bu teknolojileri doğru kullanımı konusunda önem arz ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi çeşitli biz akademisyenler verilerle konuşmayı severiz.
Lütfen. Evet.
Veriye dayalı konuşmayı severiz. Bu internet kullanımları ile ilgili veri sunan çeşitli kuruluşlar var. Örneğin uluslararası düzeyde Stats World şeklinde bir kuruluş var. Ondan sonra We Are Social isimli bir platform var. Onlar ciddi anlamda çok etkili, iyi analizler yapmamızı sağlayabilecek veriler sunuyorlar. TÜİK'in özellikle Türkiye bağlamında sunduğu veriler var. TÜİK'in son yaptığı araştırma sonuçlarına bakıldığında çocuklar ve gençler arasında internet kullanımının %80'ler civarında olduğu anlaşılıyor. Bu hayli yüksek bir oran.
Hı hı.
Yaş grubuna bağlı olarak farklı değerlendirmeler de var. Örneğin 6-10, 10-15 şeklinde. Bu şekildeki yaş ayrımları o yaş gruplarına özel kullanımları da işaret ediyor.
Hı hı.
Özellikle bu salgın döneminden sonra yapılan araştırmalarda, özellikle çocukların internet kullanımları, teknoloji kullanımı ile ilgili araştırmalarda çocukların ne kadar zaman geçirdikleri, çevrim içi ortamda ne kadar zaman geçirdikleri, bu geçirdikleri zamanın belli zaman dilimleri açısından ayırırsak hangi amaçlarla kullandıkları, oyun oynuyorlar, hangi oyunları oynuyorlar, bu oynadıkları oyunların cinsiyete göre farklılaşma durumu gibi durumları inceliyorlar ve bu konuda veriler sunuyorlar. Ayrıca akıllı telefonlar veya tabletleri ne kadar sıklıkla kullanıyorlar, yatarken en son neye baktıklarına ilişkin veriler var. Sabah kalktıklarında en ilk neye baktıklarına ilişkin veriler var. Bu veriler aslında bir açıdan ürkütücü.
Hı hı.
Aslında araştırmalar da benzer ürkütücü şeyler söylemiyor değil, söylüyor. Örneğin We Are Social'ın isimli platformun verilerine bakıldığında, Türkiye ile ilgili verilere bakıldığında özellikle günde ortalama 3 saat sosyal medya kullanımının söz konusu olduğu görülüyor. 8 saat internet kullanımı. Bu kullanımlar bizi ürkütmeli mi?
O zamanın hangi amaçlarla geçirdiğimize baktığımız zaman aslında ürkütücü olabiliyor. Ürkmeyelim. Bizi ürkütmesin ama dikkatli olmakta, bilinçli bir kullanıma yönelik önlemleri almakta yarar var. Bu Avrupa çapında yapılan araştırmaların birisi de European Kids Online, Avrupa Çevrimiçi Çocuklar Araştırması. Bu araştırma mesela 2010 yılda yapıldığında Türkiye'de vardı içinde 25 Avrupa ülkesini kapsıyordu. Bu araştırma sonuçlarına bakıldığında ürkütücü olan sonuçlar neler olabilir? Örneğin deniyordu ki çocuklar kişisel bilgilerini paylaşıyorlar. Çocuklar cinsel içerikli mesajlarla veya cinsellikle ilgili mesajlarla karşılaşıyorlar. Cinsel görüntülerle karşılaşıyorlar, maruz kalıyorlar. Cinsel içerikli mesajlar yollayanlar da var.
Hı hı.
Bu Avrupa Çevrimiçi Çocuklar Araştırması 2020 yılında da yapıldı örneğin. O araştırmada Türkiye yoktu ama başka Avrupa ülkeleri vardı. Bu araştırma kapsamında ulaşılan verilere bakıldığında çocukların akıllı telefon kullanım rakamlarının oranlarının yüksekliği dikkat çekiyordu. %80'lere çıkmıştı. Ayrıca nefret içerikli mesajlara maruz kalma, onlarla karşılaşma, kendine zarar verme yollarını öğrenme, intihar etme yollarını öğrenme ile ilgili içeriklerle karşılaşma, uyuşturucu kullanımı, trollik, bunlar hep çocuklar açısından bakıldığında ciddi olumsuz sonuçları olabilecek veriler. Türkiye yoktu orada ama küresel bir dünyada yaşıyoruz.
Hı hı.
Sonuçta o verileri sağlayan çocukların yaşadıkları ortamlar, sanal ortamlar hepimiz için ortak. Bizim çocuklarımız da aynı veya benzer ortamları kullanıyorlar.
Hı hı.
Bu açıdan o verileri dikkatle değerlendirmekte yarar var. 2010 araştırmasının önemli bir sonucu da Türkiye'deki internet okuryazarlığının düşüklüğüydü.
Hı.
Katılım sağlayan ülkeler arasında en düşüğünün Türkiye oluşuydu. 2020'ye kadar çok yol alınmıştır eminim. Nitekim alınıyor. Araştırma sonuçları da onu gösteriyor ama halen yeterli düzeyde değil. Biz okulun paydaşları kimlerdir dediğimizde bu paydaşlar içinde öğretmenleri görürüz, öğrencileri görürüz, velileri görürüz. Başka paydaşlar da vardı ama şimdilik bunlardan bahsedeyim. Sadece çocukların bu konudaki bilinçli kullanımı yetmiyor. Çocuklara zaten yeterli bilgi sağlama durumumuz maalesef yok. Üstelik bir kereye mahsus bilgi sağlama durumu da söz konusu değil. Çünkü hızlı bir dijital dönüşüm var.
Hı hı.
Var olan bilgiler değişiyor, güncelleniyor. Yeni teknolojilerle karşılaşıyoruz. Yeni teknolojiler kullanılma durumu söz konusu olduğunda eski bilgilerin bir kısmının anlamı kalmayabiliyor. Yeni riskler olabiliyor. Bu bağlamda bakıldığında da sürekli bir eğitimin önemi göze çarpıyor. Ayrıca çocuklar evde çok zaman geçiriyorlar deriz.
Aslında daha çok öğretmenlerle zaman geçiriyorlar.
Hı hı.
Bu yüzden öğretmenlerin öncelikle bu konuda eğitilmeleri önemli. Yine sürekli eğitimleri önemli. Bir kereye mahsus sunulan bir eğitim yeterli olmuyor.
Hı hı.
Örneğin öğretmen adaylar eğitim fakültelerinde çok iyi bir eğitim alıyor olabilirler ama mezun olduktan sonra alana gidiyorlar. Aldıkları o eğitimin somut örneklerini ilk defa orada görüyorlar. Bu yüzden hizmetçi eğitim de önemli. Az önce sözünü ettiğim gibi dijital teknolojilerdeki değişimler, gelişmeler nedeniyle öğretmenlerin de bu konuda özellikle hitap ettikleri kitle olan çocukların karşı karşıya kalabilecekleri olası risk ve tehditler konusunda bilgilendirmeleri gerekiyor. Ki çocuklara rehberlik yapabilsinler.
Hı hı.
Aynı benzer şekilde velilerin de çocuklarına bu konuda rehberlik yapabilecek potansiyele sahip olmaları lazım.
Hı hı.
Onların da dijital teknolojilerin kullanımı konusunda bilgilendirilmesi gerekir ki bir bütün olarak çocuğa destek olabilelim. Çocuklara ve gençlere destek olabilelim.
Evet. Hocam özellikle çarpıcı istatistiki bulgulardan bahsettiniz. Hem dünyada hem de ülkemizde %80 civarında hem teknoloji kullanımı, donanım kullanımı hem de internet kullanımı. Ve tabii ki bu sık kullanımla beraber bazı olumsuz durumlarla da karşılaşıyorlar. Aslında doğal olarak da bu değişen dijital dünyadaki sanal ortamdaki riskler ve tehditlerle de baş etme durumları ya da karşılaşma durumları da söz konusu olabiliyor. Peki biraz da burayı açalım isterseniz. Aslında bahsettiniz. Özellikle çocukların ve gençlerin bu dijital ya da işte çevrim içi ortamlarda karşılaşabilecekleri riskler ve tehditler neler olabilir?
O genel risk yapısına değinmeden önce TÜİK'in 2021 yılında yaptığı araştırma sonuçlarından bahsedeyim.
Lütfen.
Ekleme yapayım oraya.
Hı hı.
Oradaki çarpıcı sonuçlardan birisi çocukların bu uzun süreler dijital teknolojileri kullanımları sonucu yaşadıkları duruma bakıldığında çok az uyumak ve çok az kitap okumak şeklinde sonuçları olduğunu görüyoruz.
Hı.
Bunlar ciddi fiziksel sorunlar, ciddi akademik sorunlar anlamına gelir. Çünkü çocukların gelişimi bir bütündür. Hem fiziksel hem psikolojik hem sosyal olarak gelişmeleri önemli ama eğer kitap okumuyorsa veya daha az kitap okuyorsa, eğer daha az uyuyorsa bu onların gelişimlerinin önünde büyük bir engel demektir.
Tabii ki.
Ama çevrim içi risklere genel bir pencereden bakacak olursak orada ilk başta bağımlılıklar çıkıyor. Ama çocuklar açısından daha özellikle küçük yaş grupları için daha ciddi bir sonuç, daha bir risk ifade edecek olursak sanal taciz,
Hı hı. Hı hı.
çocuklara yönelik tacizler tabii, trollük, nefret suçları, nefret aşılama, Başka ne diyebiliriz?
Hı hı. Hı hı.
Aslında liste çok uzun ama bu özellikle çocuk tacizi, sanal zorbalık.
Hı hı. Zorbalık, evet, zorbalık.
Zorbalık aslında zorbalık geleneksel yüz yüze zorbalığın devamı şeklinde de devam ediyor olabiliyor ama sanal ortamda çok farklı boyutlarını görüyoruz.
Evet.
Geleneksel yüz yüze ilişkilerde zorba olmayan çocuklar orada zorba olabiliyorlar ve bunun hiç farkında da olmayabiliyor. Zorbalık dediğimizde aslında fiziksel zorbalıktan bahsederiz, sözel zorbalıktan bahsederiz, ilişkisel zorbalıktan bahsederiz. Çocuk arkadaşına vuruyorsa fiziksel zorbalıktan söz edebiliriz. Çocuk küfür ediyorsa örneğin sözel zorbalık söz konusudur. İşte oyundan dışlıyorsa ilişkisel zorbalıktan bahsedebiliriz. Benzer durumlar aynen sanal ortamda da yaşanabiliyor. Kendi arkadaşlarının resimlerini komik bir şekilde paylaşarak onları güç durumda bırakabiliyorlar. Biz yetişkinler için hiç önemli olmayacak bir konu çocukları çok derinden etkileyebilir.
Hı hı.
Ayrıca onlara yönelik çeşitli gerçek olmayan bilgileri paylaşabiliyorlar.
Hı hı.
Veya onların sır olarak, gizli olarak düşündükleri bir takım bilgileri açığa çıkarabiliyorlar. Bunlar hep akranlarına yönelik zorbalık olarak ifade edilebilecek durumlardır.
Hı hı.
Bu konuda tabii hem öğretmenlerin hem ebeveynlerin bilgilendirilmiş olmaları önemli. Çünkü ebeveynler bu konunun farkında olmadıkça ailede yaşanan sıkıntıların nedenlerini de bilmeyeceklerdir.
Hı hı.
Öğretmenler okulda iyi bir gözlemci olurlarsa öğrenciler arasındaki ilişkilere bakıldığında bu konuda ne gibi sıkıntılar olabileceğini söyleyebilirler. Bu zorbalığa biraz daha değinirsek şunu da söyleyebiliriz.
Hı hı. Lütfen hocam.
Çocuk okulda zorbalığa uğradığında bazen bunun farkında olmayabiliyor. Evde de bunu paylaşmıyor olabiliyor ama sanal zorbalık diğerinden farklı olabiliyor. Zorbalıkla ilgili, geleneksel zorbalıkla ilgili yaşantılar mahalle değiştiğinde, okul değiştiğinde, şehir değiştiğinde filan sonlanabiliyor.
Ortadan kalkıyordu.
Tabii ama sanal zorbalık nerede olduğundan bağımsız bir şekilde süreklilik arz eden bir durum olabiliyor. Belki çocuğu daha derinden etkileyebiliyor bu durum. Aslında çocuğu bırakın, bir yetişkin de etkiler bu.
Tabii.
Bir şiddet olayı yaşayan bir yetişkin onun ne kadar süre üzerinden atabilir acaba, bunu düşündüğümüzde aslında çocuğu daha iyi anlayabiliriz.
Hı hı. Evet. Hocam özellikle bahsettiğiniz bu risk ve tehditleri incelediğimizde aslında çok farklı boyutlarda ve süreçlerde oynadığı oyunlardan ya da iletişim amaçlı kullandığı uygulamalarda ya da işte uzun süreli kullanıma bağlı olarak kendinde bireysel olarak bazı sıkıntılar, sorunlar olabiliyor dediniz. Özellikle fiziksel sağlıkla ilgili sorunlar da söz konusu olabiliyor dediniz ve bunların birçoğu da aslında akademik hayatını etkiliyor. Kendi kişisel gelişimini de etkiliyor. <clears throat> Ve aynı zamanda da tabii ki sosyal gelişimini de etkiliyor. Yani insan ve gelişim dediğiniz gibi bir bütün aslında. Şimdi bu dijital dünyada özellikle yeni sıklıkla duyduğumuz kavramlar da oluyor. Bu sık kullanım, yoğun kullanımla beraber erken yaşta teknoloji kullanımının fazla olmasıyla ilgili dijital oburluk ya da dijital obezite dediğimiz kavramlar da gündeme geldi. Öncelikle bunları da bir konuşalım istiyorum. Nedir bunlar? Bunlarla aslında ne anlatılmak isteniyor? Ve bir de bir kişinin dijital obur ya da obezite olduğunu nasıl anlarız? Bunun için göstergeler var mı? Ne dersiniz?
Şimdi oburluğun tanımına baktığımızda şöyle bir tanımlama yapıldığını görürüz. Obur kişi ihtiyacından fazla yiyen, yeme konusunda hiç durdurak bilmeyen, sürekli yeme ihtiyacı duyan kimsedir deriz.
Hı hı.
Obezlik onun bir sonucudur aslında. Vücuttaki yağ oranının olması gereken orandan yüksek olması. Dijital obur da sürekli bildirim alma ihtiyacı olan kişi, sürekli bir mesajlara bakma ihtiyacı duyan kişidir. Aslında ihtiyacı olmadığı halde sanal ortamda fazladan zaman geçiren kişiye deriz. O belli bir süre sonra obezliğe dönüşüyor. İşte bildirimler alma, bildirim almadığında rahatsızlık hissetme. Bir de bağımlılık konusu var. Aslında bağımlılık konusunu biraz dikkatli değerlendirmekte yarar var. Birçoğumuz çocuğun uzun süreli dijital teknoloji kullanımını olur olmaz bağımlılık diye adlandırıyoruz.
Bağımlı.
Bu yanlış olabiliyor. Çünkü bağımlılığın teşhisinin konulması aynen bir hastalığın teşhisinin konulması gibi uzmanlar tarafından yapılması gerekir. Bağımlılıkla ilgili tanımlamalara bakıldığımızda önce madde bağımlılığı karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Nedir madde bağımlılığı? O ihtiyacı aldığı maddeyi almayı durduramaması. Bu internet bağımlılığı şeklinde de ifade edilen bir durum olarak karşımıza çıkıyor. İnternete girme ihtiyacını, daha ihtiyacı olmadığı halde girmeyi durduramaması isteği. Teknolojik cihazları kullanma ihtiyacını durduramaması. İstediği zaman durduramaması. Buna bağımlılık deniyor ama bunun ölçütleri, bir takım bilimsel ölçütleri var. Bu teşhislerin de uzmanlar tarafından konulması gerekiyor. Biz rastgele bu bağımlılığı sık sık kullanıyoruz.
Hı hı.
Burada tehlikeye dikkat çekmek amacıyla yoğunlukla kullanılıyor bu terim ama o terimin altında yatan aslında bilimsel göstergeleri unutmamak lazım. Rastgele kullanımdan biraz kaçınmakta yarar var deriz.
Hı hı.
Bağımlılığı kullanırken o bağımlılığın gerçek bir bağımlılık olup olmadığını da düşünmek gerekir.
Hı hı. Peki o zaman biraz da böyle hani gereğinden fazla kullanım başta birazcık dijital oburluk gibi başlayıp seyrini bilemiyoruz. Seyri daha da artabilir ya da belki daha kontrollü bir sürece de aslında gelebilir. Bu bağımlılık dediğiniz gibi bir Önemli bir süreç ve dikkatle incelenmesi gerekiyor. Ve tabii ki bir hastalık teşhisi gibi aslında değerlendirilmesi gerekiyor. Peki hocam, burada teknoloji bağımlılığının ne gibi sonuçları olabilir? Yani biraz da belki bunu konuşalım. Hani etkileri, sonuçları, bu konuda ne söylersiniz?
Oraya geçmeden önce az önceki sorunuza bir ekleme yapmak isterim.
Lütfen.
Çocuğun teknoloji bağımlı olma potansiyeli var mı yok mu? Bunu nasıl anlayabiliriz?
Hı hı. Evet, evet.
Örneğin çocukta hijyen eksikliği oluyorsa, sabah kalktığında dişlerini fırçalamıyorsa, yattığında dişlerini fırçalamıyorsa, yatağını düzeltmiyorsa, bunlar önemli bir gösterge olabilir. Yalan söylüyorsa, 15 dakika daha kullanıp bırakıyorum diyorsa ve 4-5 saat kullanıyorsa, suçluluk hissediyorsa, çünkü suçluluk duygusu da önemli bir gösterge olabiliyor. Aslında niyeti kötü değil ama bırakamıyor çocuk.
Hı hı. Hı hı.
Sosyal hayattan uzaklaşıyorsa, arkadaşlarından uzaklaşıyorsa, tabii bunlar ne gibi ortamlarda ortaya çıkabiliyor? Çocuk eğer yalnızsa, çocuk bulunduğu aile ortamı eğer ilişkileri bozuk bir ortamsa çocuk kendisini o ortama yöneltebiliyor. Şimdiki soru neydi?
Şimdiki soru da özellikle hani bunun sonuçları ne olabilir?
Sonuçları ne olabilir?
Yani bağımlılığın sonrasında ne gibi sonuçlar ortaya çıkabilir aslında?
Aslında bağımlılık ne demek? Uzun süreler çevrimiçi ortamlarda kalmak demek.
Hı hı.
Bu dijital teknolojileri uzun süreler kullanmak demek. Uzun süre ortamda kalıyor olmak demek. Dijital ortamların risk ve tehditlerine daha çok maruz kalmak demek her şeyden önce. Bu taciz olabilir, bu zorbalık olabilir, bu işte trollere maruz kalma olabilir, troll saldırılarına fiziksel açıdan bir takım hastalık demeyeyim ama onun ortaya çıkardığı bir takım sonuçlarıyla yaşayabilir.
Hı hı.
Psikolojik rahatsızlıklar yaşayabilir. Akademik başarısızlık bu yetişkin için de geçerli. İş hayatında başarısız olabilir. Sosyal ilişkilerde zayıflama, bozulma olabilir. Hem çocuk için hem yetişkin için tabii ki bizler için de geçerli.
Hı hı. Tabii ki. Hı.
Sosyal ilişkiler bozulabiliyor. Tabii bu sonuçların etkisini azaltmak için de bir takım önlemler almak gerekebiliyor. Oraya gelelim mi?
Evet, gelelim hocam. Bu kadar hani risk ve tehditten bahsettik ama hani buradan nasıl dönebiliriz? Yani bunlar oluşmadan aslında ne gibi önlemler alabiliriz? Özellikle paydaşlardan bahsettiniz, ebeveynlerden ya da işte öğretmenlerden ne gibi destekler alabiliriz? Ya da onlar neler yapabilir? Çocuk neler yapabilir? Bu konuda neler söylersiniz?
Şimdi obur olan bir çocuk için biz ne yaparız? Doktora gideriz.
Evet.
Diyetisyene gideriz. Bir diyet listesi sunar doktor veya diyetisyen. Benzer bir işi de biz Dijital obur olan çocuğumuz için yapabiliriz. Örneğin evde dijital teknolojilerin kolay ulaşılabilecek bir yerlerde bulunması yerine rahat erişilebilecek pozisyonlarda bulundurmaya özen gösteririz. Çocuk rahat ulaşamazsa bizim için de geçerli. Eğer rahat ulaşabileceğimiz bir yerdeyse daha sık uzanır alırız. Çocuğun özellikle rahat ulaşamayacağı yerde olsun. Çocuk eğer ders çalışıyorsa çalışma odasında olmasın. Başka yerde olsun. Akşamları kablosuz ağları kapatabiliriz belli bir saatten sonra. Veya akşam akıllı saatlerin bir kısmında gece uygulaması var, uyku saati gibi bir uygulama var. Belli saatten sonra bildirimler gelmiyor.
Hı hı.
Arka planda mesajlar falan geliyor olabilir ama siz görmüyorsunuz onları. O sizi rahatsız etmemiş oluyor. O iyi bir uygulama oluyor. Bir de gerçekçi beklentiler uygulamak lazım. Eğer yarından itibaren yasak dendiğinde aslında bu gerçekçi beklenti olmuyor. Giderek azalan bir zaman dilimi içerisinde onu yapmak en gerçekçi çözüm olabilir.
Hı hı.
Anne babalar neler yapabilir?
Evet.
Anne babalar her şeyden önce birer dijital ebeveyn olmalı. Dijital ebeveynlik ne demek? Aslında iyi bir dijital vatandaş ne demekse dijital ebeveyn de öncelikle iyi bir dijital vatandaş olmak zorunda ve o bilgilerden hareketle çocuğuna rehberlik edecek. Nedir iyi bir dijital, kimdir iyi bir dijital vatandaş? Dijital teknolojileri temel düzeyde kullanabilen, iletişim amacıyla kullanabilen, eleştirel bir gözle kullanabilen, işte dijital hukuk, dijital güvenlik, dijital bilgi güvenliği, dijital riskler gibi konularda bilgi sahibi olan temel düzeyde etik konusundan haberdar olması, bilinçli kullanabiliyor olması ve başkalarına saygı duyulmasının önemli olduğunu biliyor olmak aslında dijital vatandaşın en temel göstergelerindendir. Dijital ebeveyn de gelişmelerin farkında olan, bütün bunları bilen ama aynı zamanda gelişmelerin farkında olan ve çocuğunu bu gelişmeler doğrultusunda en uygun teknolojiye yönlendiren, ona rehberlik yapan kişidir. Aynı durumu, aynı beklentileri öğretmen için de geçerli sayabiliriz ama anne babalar aynı zamanda çeşitli detokslar da uygulayabilirler evde.
Kendileri de değil mi?
Hem kendileri hem çocuklar için. Bunlardan birisi 3T detoksudur.
Evet.
Televizyon, tablet, telefon.
Hı hı.
Bu cihazları zaman zaman kapatma, beraber zaman geçirmek amacıyla farklı etkinlikler yaparak aslında o detoksu sürdürebilirler. Ayrıca 3 ayrı etle biten eylem de var. İşte çocuğunla sohbet et.
Hı hı. Hı
Kontrol et, eşlik et. Aslında kontrol et, eşlik et, sohbet et. Bunları yaptığında aslında çocuğun o dijital teknolojilere yönelme ihtiyacını da kısmen gidermiş oluyorsun. Çünkü çocuk orada niye zaman geçiriyor? Sosyalleşmek için zaman geçiriyor. Niye zaman geçiriyor? Eğlenmek için.
Hı hı.
Sen onunla eğlenirsen zaten o ihtiyacını karşılamış oluyorsun. Aslında ne kadar erken bu işe başlarsak o tehlikelerin çocuğun o girdabın içine girmesini de o kadar çabuk önlemiş olursun.
Hı hı. Hocam çok önemli tespitlerde bulundunuz aslında. Özellikle doğru ve sorumlu bir teknoloji kullanımı için hem gençlerimize aslında hem ebeveynlere çok iş düşüyor. Birlikte zaman geçirmek, birlikte paylaşım yapmak son derece önemli. Ama aynı zamanda ebeveynlerin de bu gelişen, değişen dünyayı anlamaları, dijital uygulamaları takip etmeleri gerekiyor. Çocukların kullandıkları uygulamaları bilmeleri, değil mi? Anlamaları.
Onlarla açık iletişim kurmaları önemli bu alanda.
Evet.
Çünkü çocukla açık iletişim kurulmadığında çocuk karşılaştığı olası riskler hakkında ailesini bilgilendirmiyor.
Hı hı.
Bir zorbalığa uğradığında onu rahatlıkla öğretmenine veya ailesine bildirmesi gerekiyor. Ama araştırmalar çocuğun öncelikle bunu arkadaşıyla paylaştığını gösteriyor.
Paylaşıyor. Evet.
Ailede o açık iletişim ortamı sağlandığında çocukla daha açık iletişim kurulduğunda çocuk zaten belli bir süre sonra o açık iletişimin verdiği rahatlıkla aileyle bir bütün olur ama biz bunu nasıl sağlayabiliriz? Birlikte spor yapabiliriz, yürüyüşlere çıkabiliriz, doğa yürüyüşleri falan deriz ama her zaman kolay olmuyor apartman hayatında.
Hı hı.
Ama apartman hayatında da olsa bile belki sitenin bahçesine, binanın önündeki parka gidilerek zaman geçirilebilir. Arkadaşlarıyla birlikte zaman geçirmesini sağlayacak çeşitli fırsatlar oluşturabiliriz. Eğer çocuk okula gidiyorsa okulda çeşitli kulüplere girmesi konusunda yönlendirebiliriz. Çünkü o kulüplerde arkadaşlarıyla sosyalleşecektir. Çeşitli durumlarla ilgili bilgi sahibi olacaktır. Burada teknoloji kullanımı da söz konusu olacak doğal olarak. Bilgi sahibi oldukça daha bilinçli bir kullanım da söz konusu olacaktır.
Hı hı, hı hı. Sadece tüketim amaçlı değil, üretim amaçlı teknolojiyi kullanacaktır. Belki de vurguyu da bu şekilde yapabiliriz. Dolayısıyla hani dijital obeziteye gitmeden, dijital obur olma durumlarını da tekrar bir gözden geçirmek söz konusu olabilir. Bu şekilde daha doğru verdiğiniz önerilerle de daha doğru ve sorumlu bir teknoloji kullanımını desteklemek, dengeli bir etkileşim içerisinde olmak mümkün olacaktır diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyoruz hocam verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum sevgili Filiz Hocam.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün çocukların ve gençlerin teknoloji kullanımlarını konuştuk. Bir başka programda görüşünceye dek hoşça kalın.